Evet arkadaşlar, U C N dediğim böyle bir oyun. Tabii herkes biliyordur. Şimdi e, ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen oyuna geçmek istiyorum. Oyun aşırı güzel. Oyun yani arkadaşlar, siz benim ne demek istediğimi biliyorsunuzdur. Şimdi ilk önce e, Golden Freddy'yi açacağız. Fullleyeceğim. Springtrap. Afton ışıklarla atak yapıyor. Ee, onun Mountain Freddy. Mountain Freddy mi yoksa başka? Bir de Chica geliyor. Wither Chica. Ama yok, Mountain Freddy. Onu yirmi yapmayacağım. on üç yapacağım. Sonra ee, şey, başka neydi? Hah, Nightmare Freddy. Balloon Boy yok. O çok gürültü yapıyor. Tamam. Helpy. Çöp çetesi. Bu. Bir de bu. Tamam arkadaşlar. Bir de e, ben bu ofisi seviyorum. Ya da yok. Bana uğur getir. Bu daha iyi. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım şu an. Evet. Evet. Bonnie geldi. Arkadaşlar F'ten şey çok şey kötü kötü bir zamanda geliyor. Yani zamanımız çok kötü oluyor. Benden ben ondan çok jumpscare yemişliğim oldu.
Uh-oh, how unfortunate.
Eyvah ya.
Uh-oh, how unfortunate. Gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Eyvah. Golden Freddy'den arkadaşlar. Zaten hayatta kalmam biraz e, şans eseri olurdu. sekiz yapacağım.
Başladık. Kamera event sistemi al. Evet. <coughs> Ya o kız çok gıcık oluyor. Ayrıca arkadaşlar üstteki şu borulardan kimin geldiğini bilmiyorum. Eyvah. Herhalde o kalkan Molten Freddy'nin.
I always come back.
Arkadaşlar evet. İşte dediğim buydu. Yani insan bir ışıklara gidip geldiğinde bazen bir de oyunda şey Bonnie olunca e, aman toylar, Toy Bonnie, Toy Chica falan, onları maske zannediyorum. Ama o şey F'ten oluyor. O yüzden Bonnie'yi çıkartacağım. Evet. Bir de balı. Evet arkadaşlar biraz e, şey görüntü kasmaya başladı. Özür dilerim arkadaşlar ya. Artık yok, acımayacağım. İndireceğim. Arkadaşlar onun yerine şey şey açacağım. Nedir onun adı? El yok, el çip değil. Fundan çıkar.
Ne saat bir? Yes. Evet. İşte arkadaşlar Afton gelince böyle tepki vermek gerekiyor. Anne biraz kasıyor görüntü. Evet arkadaşlar.
I have something to tell you.
Hı. Anne sesini kıs birazcık. Dursana.
Today's all about me.
Evet arkadaşlar. Ay, Monte Freddy geldi zannettim. Tamam, Withered Bonnie.
Say cheese.
Arkadaşlar isterseniz fnaf dört, fnaf iki, fnaf bir. fnaf birde gece üçteyim.
Hiç şansım yok. Jumpscare yiyeceğim. Arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. Yarın videomuzu çekeriz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.